Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Çok alışık değilim zaten. Ben önce karakterimizi seçelim. Steve. Steve, Steve, Steve olsun. Tamam arkadaşlar, Steve'imiz oluştu. Şimdi hemen ilk dünyayı oluşturalım. Bu dünyaya gelmeyin bence. Bu dünyaya arkadaşlar gelmeyin bence siz. Sizi banlarım. Çünkü alışık değilim ki. Alışık değilim tek oynamayı. Fazla oynamaya. Tamamdır. Ne yazıyordu okuyamadım ya. Hadi bakalım başlayalım. Minecraft. Yok. Evet. Lan oyun dondu. Ha. Bu arada arkadaşlar bu deneme sürümü, gerçek Minecraft'ta baş, bir böl başka bölümler yapacağım. Bir de her video Minecraft olacak. Her video Minecraft olacak. Affedersiniz yanlış dedim. Her video Minecraft değil. Arkadaşlar bazı videolar, bazı Brawl Stars ve Roblox videoları da çekeceğim. İkisi de yüklü ama şimdilik Minecraft videosu. Daha çok Minecraft videosu da ses oynamayı tercih ederim. Çünkü Minecraft'ı çok seviyorum. Evet. Ağaç burada. Evet. Tamam. Şöyle koyalım. Bu arada ben normal modunda oynuyorum. Siz de normal modunda oynamanızı tercih ederim. Zor, biraz zor. Ben bir kere oynamayı denedim, öldüm. Tamam, geldi geldi geldi. Odamızı alalım. Tamam, tahmin ettiğim gibi odamız oldu. Şimdi arkadaşlar ben şunu ezberledim. Ev yapmak için on odun az. On odundan fazla gerekiyor. Ama çok fazla toplayacağım. Ben yani ben yirmi toplayacağım.
Altta yazı çıktı ya, bunu biz de biliyoruz. Lan o da çok garip kırıldı. Evet. Aa bak, arasındaki fark meşe ağacı. Bu arada biraz poşet açıyorum. Ses de gelebilir. Hadi. Bol olsun meşe ağacı. Tamam, şunu kırarsam bol olacak arkadaşlar. Ve biz kendi evimizi normalce yapacağız. Şimdi de kapı sesi gelebilir. Evet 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 tamam. Şimdi de or- büyük orman kötüydü. Yapıyoruz. Tamam. Şimdi bir ev yapabiliriz. Ama nereye? Ee, bulamadım ya. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı bölüm bölüm yapacağım. Böyle fazla fazla beklemeyin. Bunu bunu çok. Aa bir dakika, şurada at gördüm. Evcilleştirebilir miyim? Üzerinde çık. Arkadaşlar ben bunu evcilleştireceğim. Evcilleştireceğim seni. Bu arada telefondan oynamak biraz zor ama gene de güzel. Telefondan oynadığımız. Telefondan oynamaya aşık olanlar oynasın. Bana ne? İlla evcilleştireceğim seni. Arkadaşlar bu at çok inatçı. İnatçı olmasın daha iyi. Bak severek yapacağım. Lan severek de olmuyor. Seviyorum şu an. Ha sonunda oldu. Tamam arkadaşlar. Bakın beni atmıyor. Bakın böyle yapıp böyle çıkabiliyorum. Şuradaki atı da evcilleştirebiliriz. Neyse biz buraya evimizi yapalım arkadaşlar. At çok canlı mı? Çok canlıysa harika olur bu arada. Yes! Ekstra yapıştırma var. Okşayarak yapacağım. Aa bak okşayacağım ben oldu. Tamam arkadaşlar ben bu atla gezerim. Dur lan, acaba şurada meşe ağaçları var. Meşe ağaçlarından düşürebilir miyim onu? Bu meşe ağacı değilmiş. Çıkmıyor ki öyle arkadaşlar. Hadi. Lan meşe ağacı yok mu hiç? Ha? Elma tuşuna basacakken yanlışlıkla bak koyma tuşuna bastım. İyi mi? Hiç meşe ağacı yok. Ve sadece meşe ağacından elma düşüyor. Dur lan. Yes, meşe ağacı buldum arkadaşlar. Tamam şimdi buradan elma düşüreceğim.
Fidan düştü, elma düşmedi. Neyse ki. Hiç elma düşmüyor ki. E ben beş elma. Olta verebilirim. Arkadaşlar şimdi ben bir elma buldum. Bunu o ata verirsem yani artık koşabilir miyim? Şimdi ne diyeceğim? Belki o atı şurada. Bakalım evcilleştirebileceğim mi? Dur. Lan. Dur, vurma tuşuna basınca mı? Ya elma verdim, doymadım mı? Neyse arkadaşlar. Biz bizi buraya koyalım. Yani yapalım. Şuradan başlayayım. Beş ağacını daha çok seviyorum. Hem buradan elma da düşüyor. O yüzden beş ağacı. Bu arada yarışma videoları bu arada bu, bu deneme sürümü değil ya, şeyini yükleyince gelecek. Şu an deneme sürümünde oynuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Zaten hiç abonem yok. Çünkü hiç kimse abone olup like atmıyor. Bir de zaten sadece çok az abonem vardı. on sekiz. Onlar da çok az. Bir de hesabı sıfırladık. Sıfırlamak zorunda kaldık. Tam oldu. O yüzden abone olup like atın. Güzel bir kanalım vardı. Telefonu sıfırladık gitti. O yüzden abone olup like atın ki hemen on sekiz aboneye ulaşayım. Koy. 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 Evet, çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi şuraya, şunu, şuraya, şunu, şuraya, şunu, şuraya, şunu. Evet, çok güzel. Şimdi hemen bir crafting table. Tamam. Hemen şunları toplayayım. Tamam. Şimdi crafting table'ı koy. Bas. Ve bir kapı. Üç kapı oldu. Tamam. Ama burada burada göre bakabiliyorsun dışarıya. Şimdi hemen bir sandık.
Böyle. Sandığın yapımını da hem görmüş olursunuz. Böyle yapılmıyor tabi. Hangi şekilde yaptığınız önemli değil. Sadece böyle yapsanız yeter. Nasıl nasıl yaptığınız önemli değil. Videoyu önemli olarak yapıyorum. Bir sandık. İçine de kapıları. Şunlarla da kendime bir tatlı kazma yapacağım. İnşallah yeter derken yetti. Bir de bir kılıç yapayım. Biraz daha, bir de biraz daha odun toplayayım. Kendime bir tane ev yapacağım da. Öncelikle şöyle birazcık şey yapalım. Birazcık atımızı besleyelim. İnşallah gene elma düşer. Yok, direkt fidan düştü. Şansı. Evet, sadece bir elma. Elma, elma, elma. Yes, direkt elma. İşte. Şimdi seni besleyeceğim. Hala koşamıyor. Bir tane daha elma lazım arkadaşlar. Hadi beş ağacı. Bir elma daha düşürsen beni çok mutlu edersin. Elma. Zaten sadece meşe ağaçlarından çıkıyor arkadaşlar. Hadi. Bir elma. Hop. Bir meşe ağacından iki elma düşmedi. Çıldıracağım. Akşam oluyor. Çubuk düştü daha. Çubuk düşmesi nadir. Elma düşmesi daha da. Daha da sıradan. Çubuk düştü, elma düşmedi. Bu elmayı artık yere düşüreceğiz arkadaşlar. Ve şimdi evimize gidelim. Çünkü burada yaratıklar spawn olacak. Dur. Ben yay yapabilirim. Ama önce üç tane örümcek avlamam lazım. Yani üç tane örümcek. Hiç etrafta örümcek göremiyorum.
Evet hadi bir örümcek istiyorum. İnek sana nasıl saldırmıyorlar? Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Diğer bölümde artık daha fazla kasılırız. Ben burada videoyu bitirmek istedim. Bay bay.